Kendimizi ya şükür, Allah'a şükür.
Bir sürü İsveçli bulduk size ya. O bayan İsveç'te.
Tabii hemşerimize verme, kime vereceğiz hanım? Tamam.
kırk üç senedir Stockholm'dayım. Seni destekleyeceğiz. Her zaman senin arkandayız.
Biz e, parti kurduk. Ben kendi partimizin genel başkanıyım.
Hayırlı uğurlu olsun. He.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
İsveç'in genelinde, tüm İsveç genelinde seçimlere katılıyoruz. Hem yerel hem de genel.
İyi o zaman. İyi.
Bu da Huddinge'de kalıyor.
Ben Flemingsberg'de.
Huddinge'de, Huddinge Belediyesi'ne de giriyoruz seçimlere.
Flemingsberg'de kalıyorum.
Aynen. Oraya da giriyoruz. Adaylar var.
Tamam. İnşallah.
İnşallah. Bekliyorum desteklerini.
Allah İnşallah Allah nasip eder inşallah.
İnşallah elimizden gelen her, ne, ne gerekiyorsa yani
Elimizde geleni yapacağız tabii ya inşallah. İnşallah inşallah.
Huddinge, Huddinge bölgesinden desteklerimiz var yani.
He, destek ver.
İsveç'teki yeni kurulan Göçmen Partisi'nin genel başkanıyım. Buralara panoları astık. Gördünüz mü bilmiyorum. yirmi üç bin oyla meclise girebiliriz.
Gördün mü?
Orada kampanya falan yaptık. Bizim arkadaşlar sürekli yapıyorlar orada.
Bizim aile de kalabalık. Bir şey yaparız, tamam.
Aynen. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Ben babamı da tanırım. Tamam.
Evet, tanıyorum, biliyorum.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Hocam nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Biz İsveç'te bir parti kurduk. Böyle göçmenlerin haklarını savunmak için de onun çalışmasını yapıyoruz. Sen de İsveç'te misin yoksa var mı akrabalar?
Ee, yok ben buradayım, varlar.
Çocuklar var ama herhalde.
Var tabii ki.
Ha, oylarını bekleriz onların inşallah.
İnşallah. Ya herhalde kulu durulmaz mı? Kulun olur da yani hayret bir şey.
Partiyet Nyans, yani Nyans Partisi'ni iki bin on dokuz yılında kurduk. Çok kültürlü, yönetiminde değişik milletlerden, kökenlerden arkadaşlarımızın olduğu çok kültürlü bir parti oluşturmayı başardık. İsveç genelinde hem yerel hem de genel seçimlere katılıyoruz. Seçimler önümüzdeki sene, ancak biz erken başladık. Bir sene önceden burada pankartlarımızı açarak hemşehrilerimize dikkatini çekmek istedik. İsveç'te yaklaşık altmış bin civarında Kulu kökenli vatandaşımız var. Bizim de meclise girmemiz için tek bir seçim bölgesinden yirmi üç bin oy almamız yetiyor. Belediyelere girmek için ise çok çok daha az oylar gerekiyor. Onun için Kulu önemli bir bölge. Tabii ki seçmen kitlemiz burada. Seçim çalışmalarımızı buraya taşımamız da gayet doğal ve normal. E, tepkiler çok iyi. Gerek burada olsun gerek İsveç'te olsun bizi destekliyorlar sağ olsunlar. E, olumlu tepkiler alıyoruz. E, oylarını da bekliyoruz.
Niye açılmıyormuş?
İsveç'te neden siyasette olmalıyız? Öncelikle göçmen kökenli ve göçmenlerin sorunlarına e, dikkat çeken siyasetçi sayısı çok az. E, siyasete girmek isteyen göçmen kökenli, Müslüman kökenli ve özellikle Türk kökenli siyasetçiler maalesef değişik sebeplerle engelleniyorlar. Biz de bu engelleri aşmak adına kendi partimizi kurduk. E, seçmen kitlemizin yeteri derecede büyük olduğunu gördük. Bu partiyle bu engelleri aşabileceğimizi düşünüyoruz. İkinci Genel Başkan Yardımcımız Boşnak kökenli, parti sekreterimiz, genel sekreterimiz Mısır kökenli. Kulu önemli bir bölge. İsveç'e en çok göç vermiş bölge Türkiye'de. O yüzden burada seçimi kazanırsak İsveç'te de kazanabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden seçim çalışmalarımızı buraya taşıdık.
Yani kendi, kendi halkımızdan birisinin olması çok iyi tabii. Çok bir temsilcimiz yok orada mecliste. İnşallah başarıların devamını diliyorum. İnşallah ee, iyi bir şekilde meclise girer inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Senin gibi senin gibi lidere de bir İsveç'te ihtiyaç var. Niye ihtiyaç var?
Teşekkür ediyorum.
Geçen dönemde ben de Avrupalıyım. Böyle bir hüzün içindeydik ki, üzüntü içindeydik zamanında. Ama şimdiki gençlerimiz kimi savcı, kimi hakim, kimi senin gibi bir lider olmuş, parti kurmuş.
Teşekkür ediyorum.
Bu ihtiyaçtır. Niye ihtiyaç? Eskiden hüzünleniyorduk. Çocuklarımızı gördüğümüz zaman ne mutlu diyoruz. Ne kadar güzel olmuş diyorum. Bizleri temsil ediyorsunuz.
E, memnunuz bir Kululu e, kendi halkımızdan birinin aday olması ve de sonuna kadar destekliyoruz. Çok memnunuz. İnşallah başarı.
Kalabalık mısınız? Akrabalar şeyde mi? İsveç'te mi?
Evet, bayağı bir yoğunluğuz İsveç'te.
Oy verecek misiniz?
Tabii ki. Tabii ki de sonuna kadar destekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Genel Başkan Yardımcısı İsveç kökenli, ikinci yardımcı e, Boşnak, Genel Sekreterimiz
Yok, haber yapıyorum. Beyefendi İsveçli bir parti
Merhaba ya. Ne partisiymiş bu ya?
e, hemşerilerinden oy istiyor Mikail Bey. Biz onun için buradayız. Siz İsveç'te mi yaşıyorsunuz?
Valla gurur verici, sevindirici, elimizden ne geliyorsa desteklerimiz sonsuz inşallah. Zaten e, benim hanım tarafından devamlı takip edilen, desteklenen bir arkadaş. E, ailesini de tanıyoruz zaten Kulu olarak. Yani elimizden ne çaba geliyorsa, ne gayret geliyorsa mecbur yapacağız yani.
Vallahi başlangıçta, e, başlangıçta çok memnun olduk. Yani şahsen ben kendi adıma şeyim, çok memnun oldum. Ve başarılar diliyorum. Bizim için bir gurur vesilesi oldu. Kululu bir hemşeri olarak da. Kendini takdir ediyorum. E, tekrar başarılar diliyorum.
Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olasın. Seçim çalışması yapıyoruz.
Allah hayırlı etsin, hayırlı olsun.
İsveç'te önümüzdeki sene yapılacak seçimlere desteklerinizi bekliyoruz.
Her zaman yanınızdayız.
Orada akrabalar çoktur zaten.
Kesinlikle.
Aynen.
Beş tane kardeşim orada, akrabalarım, teyzelerim var, halamız var, dostlarımız var. Ee, sizin yanınızda olmak bizim için bir onurdur, gururdur. İsveç'te bizi, ilçemizi en iyi şekilde temsil edeceğinizi, özellikle mazlumları en iyi temsil edeceğinize inanıyoruz.
Çok sağ olasın.
Her zaman maddi manevi yanınızda olacağız. Buna emin olabilirsiniz. Dualarımızda da yanınızdayız.